Biliyorum, atayım abi istiyorsun.
At bana. Sen kimsin lan?
<laughs>
Ha olmuş. <laughs>
Bulayım. Evet.
Ha, abi chat kilitmiş, özür dilerim. Banımı kaldır. Özür. Ya bana açtırma talebi düzgün, anladın mı? E, açmasan da olur ama özrümü dileyim demiş. Erdemli bir yaklaşımda bulunmuş. E bir de mim diyorsunuz. Açıyorum. Çok bugün iyi günümdeyim galiba. Oh, I'm hungry. I'm not hungry.
Bir tane buldum. iki yüz kırk piksel.
Dur şunu okuyayım bir. I'm not hungry. Sırt. Boş yapma bence daha fazla. Amına koyayım. Kanka o banı kaldır, parmak atmayayım sana. Siktir lan. S A abi senin amına koyayım. Evet. <laughs> Bakalım şimdi cevaba bakacağız. Tukan abinin evden taşındığı gün yayını yeni açmıştı ve demişti ki plebleri aç kapa aç kapa şimdi küfredin demişti. Ben de o anlık gaza bunu yazdım. Çok pişmanım. Tukan abi özür dilerim, lütfen banımı kaldırın. Oğlum ben niye böyle bir şey söylemişliğim var mı?
Ben hatırlamıyorum bunu ama.
O tarz şeyler de bana atmıyoruz ki biz.
Evet oğlum. Sen
Not alıyoruz.
S A abi senin amına koyayım. Var diyorlar. İyi de ya banlansın oğlum. Bunu bekletmeye alıyorum. Bizi sikiyor olabilir. Ee, bu kimmiş? Elraenn delisi sıfır dokuz. Abi de bunlar çok toksik oluyor. Bu bir şeyin delisi, bir şeyin... Orospu çocuğu darlama yazmış bak, görüyor musun? Donate atacağım. Furkan seni sikerim çocuk. <laughs> Abi çok özür dilerim. Çocuk sana oç dedi. Ben de küfür ettim. Çok özür dilerim. Bir daha yemin ederim. Şimdi bakalım. Furkan bana küfür etmiş mi? User Furkan Yaprak. Bana küfür etmemiş. Abi beni sik demiş. Yok etmiş. Supra. S abi yeni geldim, işten aldım bildirim. Enerjim fullendi. B B hadi siktir git olup gidelim hepimiz. Hadi bir siktir olup gidelim hepimiz. Aboneler kalp. Abi ya sikeceğim şunun tipini, altıma sıçtım. Abi duş alıp geleyim abi, ben bu canavarın tipini sikeyim. Ya sen ne yaşıyorsun amına koyayım ya. Yokluktan herhalde. Adam yakaladığı her şeyi sikmeye çalışmış. Şimdi bana ki on dokuz elli doğru söylüyorsun. Bir dakika. Furkan Yaprak. Oğlum Sherlock'a bağlayacaksın böyle durumlarda. Tarih ne kardeşim? yirmi üç sıfır dokuz. Hemen bakıyorum.
yirmi dört. Lan çocuk ha yirmi üç sıfır oy Supra a a orospu çocuğu korktum amına koyayım demiş on dokuz kırk dokuzda. Bu da sikerim seni çocuk demiş. Doğru söylemiş. Yani orospu çocuğu korktum amına koyayım demiş Furkan. Bu çocuk da karşılık olarak seni sikerim demiş. Bu bizden kardeşim. <laughs> Bu bizden. Diğerini açmam bu arada. Furkan iğrenç bir herifmiş ya. Onu, onu geç. Ama yine de hakaret yasak arkadaşlar. Yani Furkan'a küfür etmek de doğru bir şey değil. Burada yapılması gereken moderatörlere bildirmek veya moderatörün banlamasını beklemek. Yanlış mıyım?
Bize soruyorsun.
Oğlum aç bizden bu dersek herkes ne yapar biliyor musun? Terse konuşan herkese ana bacı düz giderler. Sonra der ki ben sendenim abi. Eğer adaletli olacaksak chat'in kurallarında da birbirimize hakaret etmek yasaktır diyorsak bunu açmamız lazım. Bizdeni sendeni yok. Evet devam edelim. İnternet mi istiyorsunuz? Supra yarramin. Yemin ederim bu banı kaldıracağım.
Oha taktiğe bak. <laughs>
Şerefsiz şimdi anladım. Şerefsize bak.
Bu çocuk çok zeki. Bunu M I T'ye yönlendirin.
<laughs> Ulan günah point eklendi şu an. Allah'ım benim bir suçum yok. Evet devam edelim. Burç'a gerek yoktu, adam niye çıktı? Bu seferki kötü. Fulya olsa daha iyi olurdu. Böyle seksi vücut yok aga. Tüm tüylerinizi kesseniz. Senin bahçede bir köpek vardı ne oldu? Kapat kapat lan. Adam yaptığı şeye bak. Bir dövüce şu Burça'yı içe bana time out at yoksa ben bugün banlanacağım. Burça'yı gönder Fulya gelsin. Ya time out atın dedim. Özür dilerim harbi özür dilerim. Bir daha böyle bir şey yazmam. Tek abone olduğum kanal. Burça'ya, Burça'yı sevmiyormuş. En sinir olduğum insan tipidir. Chat bir kere çok ayıp bir şey abi. Burça'yı gönder Fulya gelsin. Yok Fulya... Ya Fulya kalsın onu at.
Görgüsüzlüktür bir kere.
Bilmem ne falan. Sana ne amına koyayım yani. Tamam özür dilemişsin ama yani bu hoş bir davranış değil be kardeşim ya. Bu seferki ekip kötü. Olmaz kardeşim. Üstad abi onu Tukan'a yazmadım. Sabote edene yazdım. Banlandım. İnandırıcı gelmedi. S A S annen. Kötü bir niyetim yoktu. Kaldırsız aşırı seviyorum. Tukan abi çok seviyorum.
Bizim millet niye böyle ya? Bak farklı hep son ana, son dakika vurgunlar ha. Yayın kapanırken bir zehir atası geliyor milletin amına koyayım. Ya bir durduk yere bir küfür edesi geliyor ya.
Mod yorumu mu vardı abi onda?
Nerede?
E, en üste çıkarsan.
Aa.
Ha, oraya yazmış.
Tukan abi host atıldığında kim host attı sorusuna son mesajı cevap olarak yazdı. Ha. Kim host attı demişler, annen demiş. Kötü bir niyetim yoktu. Delireceğim ya. Bot basıldı. Oo, cidden şakasına yapmıştım. Tukan abinin sevmediğini biliyordum. Kusura bakmayın ben malım. Onu kaldırsanız. <laughs> Ya hiç küfürden hoşlanmadığını biliyorum ama senin ananı sikeyim. <laughs> Bu da gibi bir şey bu ya.
Hı hı.
Nereye gitti bu telefon ya? Ulan nerede ya? Baba sen ne arıyorsun burada?
Ananı arıyorum.
Evet abi bu arada şu doğru bir davranıştı. Ben malım deme oğlum. Mallık yapma yani. Bu, bu, bu tam aa iyi mal mısın falan kimse yapmayacak. Bugün karınca çiftliğinde de onu söyledim. Abi insanlar dikkat çekmek için bunu yapıyor diyor. Ulan insan dikkat çekmek için niye küfür yiyip bir yerden atılmaya göz alıyor ki? Kibar davran, güzel davran, insanlar seni sevsin, sen birilerini sev, anlaşın, arkadaş olun. Ee, kıymetli insan olmak odur yani. Sen orada toksikleyip de küfür yiyip siktir lan buradan amına odum küfür deyince değerli olmuyorsun. Böyle düşünüyorsanız yanlış düşünce bu yani. Yapmayın bunu. Çaycı amına koyayım. Ha. Ben sohbete çaycıya sövdüm ama çaycı tarafından banlandım. Yo. Sait tarafından. O ne demek ya? Bu aşırı algılananın yarattığı sonuçtan dolayı haksızlığa uğradığımı düşünüyorum ve banımın kaldırılmasını talep ediyorum. Allah akıl fikir versin. Çaycı
Efendim abi.
sana sövmüş.
Ya ayıp etmiş, incindim.
Üstüne de demiş ki çaycıya sövdüm ama çaycı tarafından banlandım demiş. İftira da atmış.
Muhtemelen şey demiştir diye düşünmüştür. İşte benim banladığımı düşünmüştür. Sonra işte kendi keyfine göre adam banlıyor. Kendisine küfür ettikleri için adam banlıyor diye bir mantık.
E niye banlamayasın?
İşte öyle bir mantık kurmaya çalıştı herhalde. Sait de banladığı için tezi çürüdü.
Bu arada çaycı da yani e, hiç küfür etmeyen, aşırı düzgün, yani küfüre karşı olan bir adam. Amına koydun onları. Yayın dışı subchat'te kalınır mı? Aa vallahi sadece sublar yazıyormuş. Ben de subchat'te <laughs> zannettim.
O anki ifadesini düşünsene onun. Amına koyayım, enter'a bir basıyorsun sanki chatte küfür. Ondan sonra gelen pişmanlık. Affedin abi. <laughs> Ya siktir git ya. Ulan bir tane mesajım var, o da amına kodumun oğulları ya. Yani inanılmazsınız ya. Vallahi billahi. Abi beni sik. Aban talepleri okursun diye attım banka. Okumuyorum ama. Selamünaleyküm bebeğim, otuz bir çekelim. Kaç yaşındadır bunlar? Yaşla ilgisi yok ama yani ne, nedir bu? Yani küçük, küçük yaşında, ya küçük yaşta olup çok düzgün davranan arkadaşlar üstüne alınmasın ama yani bu, bu normal bir şey değil yani. Böyle adamları istemiyoruz arkadaşlar. Kız yok amına koyayım. Abi kimseye de demedim ya, içimden geldi yazdım. Banımı kaldırdım, sen küfür etmiyorsun gibi amına koyayım. Kız yok mu diye delirmiş herif oğlum. Seha başlat sikeceğim. Özür. Abi senin yayına yeni geldim. Sabaha kadar izlemeye hazırım. Senin amına koyam. <laughs> Bir tane küfür tek yazdım. Engelini kaldırın bir daha olmaz. <clears throat> Beni çok seviyor. Sesim gitti bak. <clears throat> Boş yapma amık bebesi. Ben chatte aktif olarak yazı yazmam. Toplasam beş tane mesajım var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yalancı. Bu mesajı <laughs> yazdığım kişi ise Rani saçma sapan bir şey yazdı. Bir süre bekledim. Chatlemesi silinmedi. Ben de puan harcayıp bunu yazdım. Pişmanım, açılması talep ediyorum. Boş yapma demiş. dokuz sohbet kayıtlarında yukarıda yazıyormuş. Elimle niye saydıysam. Hesap askıya, askıya alınmış veya kapatılmış. Ayrıntıları öğren. Wow. Herif öyle bir boş yapmış ki adamı Twitch'ten silmişler lan.
Ben bu çocuğu kaldırma taraftarıyım ya. Murat abi kim? Sign, yes. Chat'e de çok yazmıyor. Demek ki harbiden biri boş yaptı. Bu da kızdı yani. Öyle bir şey olabilir. Ebu Ube banlamış. Sümeyra banlamış. Ben bir kaldırayım bakayım. Açtım. Orospu çiçeği seni. İlk umarım iyisinizdir Tukan abi. İlk yayın açtığında o üç K izleniyor hemen inşallah atmıyorum demişti. Ben dalgasına orospu çiçeği seni aynısını yazdım. Ve banlandım. Yani işin makarasıydı. Rica etsem açar mısınız? Bu arada seviliyorsun kral. Yabancıyım, cümlede yanlış varsa affola, seviliyorsun. Orospu çiçeği ne?
No idea.
All guys. Kral orospu çiçeği numarası bana ver. Çok nadide bir çiçek. Ne diyorsun? Oğlum yorum yapın biraz. Bana yıkmayın sadece ya. Oyun lan arkada.
Hayır.
Alakası bile yok.
Yok abi ne oynuyor?
Be- Bence R P yapıyor abi, bu yalan söylemiş.
Ya bana niye orospu çiçeği? Anlamadım oğlum, ne bileyim. Tukan abi ilk yayın açtığında o, o izleniyor. Hemen ins atmalıyım demişti. Ben de dalgasını...
Hemen Insta'ya atmalıyım mı acaba?
He.
Ne bileyim.
Hemen Insta'ya atmalıyım. Neyse dur bakayım.
Abi dalgasına olsa niye böyle bir şey yazsın ki yani?
Ne bileyim abi, kim niye birine şakasını orospu çiçeği desin ya.
Yani.
Kobra genk hak etme yok aç siktir git la. Abi ya sana demedim ki ya. <laughs> Çok samimi geldi lan çocuk. <laughs> Ama bakar mısın? <coughs> Depo depo. Depo depo abi canavar toksik ha. İki tekerlek kaykay sürüyorum.
Kırmış çocuk.
Yarın da oynayak abi cin araç izle lemur. Delirmiş çocuk. Abi çok kötü, çok böyle davranmayın ya. Zengin peç lemur. Bak ya. Yeni ne oynayacağız? Yeni geldim, toksik değilim. Chat'teki bazılarınızın ananızı sikeyim. Merhaba abi öncelikle. Ulan şu şu ban açma talebinde yazdığın Türkçeyi şuralarda niye kullanmıyorsun ki madem böyle bir kabiliyetin var? Merhaba abi öncelikle. Ulan bir tane merhaba yazın yok be.
<chuckles> Bu arada bence ban açma talebinde kişinin ne yazdığını görememesi lazım abi. Adam oradan bakıyor, kendi kafasında bir senaryo yazıyor.
Tabii canım.
Tamam diyor, ben bunu böyle açıklarım diyor.
Ona göre yazıyor kafasına ne gelirse artık.
Beni çok seviyormuş. Bunu söylemek istedim. Ben senin ses kapatınca ilk defa ses G G attım. Sonra tüm chat bana küfür etmeye, özelden falan sövmeye başladı. Ben başka birisine aboneydim. Ve bitince sana olmak için gün sayıyordum. Abone olduğum günde böyle bir şeyin olmasına katlanamadım. Üzgünüm. Açarsan sevinirim. Limon limon. Oğlum sen chat'tekilerin anasına söversen seni banlarlar yani. Bu kadar. Chat'teki bazıları dediği toksikleyenlerdir yüksek ihtimal. Ama yine aynı hesaba geliyor.
Tam da o cümle falso bir cümle yani.
Evet. Bebeğim gibisin abi, selamünaleyküm. Allah Allah'ına kurban. Yanından geçen pazar açtım. Bir tık fazla senin sesin. Gikas Kanya'da sürekli zoruna... Oğlum Gikas niye sürekli kendi kanalında banlananları benden banlıyorsun amına koyayım ya? Siktir git kendi kanalında banla ya. Adam belki seni sevmiyor oğlum. Ne demiş? Gikas K yayında söylediklerim zoruna gitti. Banlama zorunu duydu. Banladıktan sonra da küfür etmeye başladı. Hadsiz klavye erkeği. <laughs> Ulan şunu yazmasaydın açacaktım biliyor musun? Harbiden şunu yazmasa açacaktım. Ayıp lan. Sen benim kardeşim hayırdır lan. Altana. Saru'nun yanına kız şart aga. Şart sevgili Saru'ya abi. S A S A S sikişelim mi? Malım ben özür dilerim ya. O zaman siktir git. Bu ne abi? Abi sikeceğim ama mesajımı okur musun? Abi Tips Simulator oynayacak mısın? Abi Tips Simulator oynar mısın? Abi Tips Simulator başlar mısın? Abilerim saygısız yapmış özür dilerim. Sadece Tukan abinin Tips Simulator sarmıştı. Ben de onunla oynamasını istemişim. Cevap vermeyince sinirlendim. Kusura bakma. Oğlum nasıl sinirlenebiliyorsun böyle bir şey ya? Ne kadar da kibar ya. Abilerim falan diyor. Abi sikeceğim ama ha, mesajımı okur musun? Ah be oğlum. Abi yarran kaç santim? Kanka burada mısın diye test ettim. Ha bir de bu var değil mi Çaycı? Ee, burada mısın diye test ettim.
Evet, evet. Ya burada
Bari time out atsaydın. Oğlum bu birine hakaret değil bu arada. Bunu merak etmiş olabilir yani. Değil mi? Bütün herkes bundan sonra birbirine, birbirine kaç santim diye soruyordu.
Ya.
<laughs> Çok ayıp arkadaşlar. Yavaş yavaş belki abone Prime gibi trash öyle on üç. Bu ne oğlum? Eightborn ve T V beni affetsin beş geliyor. Gitme etek var abi. S G. Abi özür dilerim gerçekten yeni takip etmeye başladım. Zaten YouTube'da severek takip etmeye. P C hanımına abone olup takip etmeye başladım. Ha, takip etmeye başladım. Geldiğim gibi de siktir git yazdım abi sana. Arkadaşlar Prime değil mi? Abone oldum. Arkadaşlar ben Prime Week'te abone oldum. Arkadaşlar Prime ay sonu para yatırmazsam ceza alır mıyım? Abi hep izlerdim. La adam ne kadar enerjisi yüksekmiş ya. Bu ne abone olmakmış ya abi. Abi sikiyor Orkun'u. Ne diyorsun lan? Ha. Abi oyuna geçeceğiz sonra devam o Trendyol abi elini yıkadın mı?
Sonra diyorsunuz ki abi niye sinirleniyorsun her şeye? O sırada chatte birden fazla kişi chatte paylaşan bir video izlediğini söylüyordu. Açıp baktım, onun için yazmıştım. Sizin ben amınıza koymuş siz iki kişi izliyorsunuz ya. Kikas banlamış. <laughs> Kikas'ın çok düşmanı var. Uy sikiş döner. Abi ben ekip için söylemiştim. Çok iyi diye hata bende ama özür dilerim. Sikiş döner time out'lık biraz ya. Yani hak, bunu time out yapın bence. Seviliyorsun abi. Çişim geldi ve puanımın için kullanıyorum. Ben de gidiyorum LoL oynayayım. Değil mi? Bu biraz şey. Samimiyetle yükselmiş orada böyle. Tam ağlama da oyuna geç. Bir saat her yerinde yaptığı çok kazanmıyor muhabbetini sal dedik, banlandık. Ben hiçbir zaman çok kazanmıyorum diye bir şey söylemiyorum amına koyayım. Bu da bu da milletin götünden uydurma bir tepki olmaya başladı son zamanlarda ha. Oğlum çok kazanıyorum veya kazanmıyorum. Senin niye bu kadar alakadar ediyor ki bu konu? Çok enteresan. Bir saat her yayında yaptığı her yayında bir saat boyunca çok kazanmıyorum diyormuşum ben. Saldık bana yarım saatte ne boş ağladığıyla dalga geçtiğine alaka ban. Boş yapma, parayı önemsemeyen zaten zengindir. Bak sürekli beni sorguluyor. Bak adam isim duyurmaya çalışıyor. Tabii devam edecek. Sorum sordun.
İçten içe toksik ya. Çok <unintelligible>
Bu toksik bu ya. Bu, bu hater'ım mesela.
Hayır, hayır belki hater değildir ama kanka sana kötü bir haberim var.
Memeyle...
Eğer farkında değilsen sen toksik bir yapıya sahipsin. Biraz kendini gözden geçir. Nerede görsem tanırım.
Bak yan taraf kaldırım neye bakacak? Araba mı gelecek oradan? Yoldan gelen zavallı Tofaş'la çarpışır. Burak Kabak arabayı çarpar sokağa durur. Burada bir şey yokmuş.
Adama bak, bunu söyleyen Kordi diyor ya.
Yok oğlum, Kordi'nin toksikliği öyle bir toksiklik değil.
Arkadaşlar ben beyaz şapkalı toksiyim. Artık şu konuyu anlayın lütfen.
<laughs> Yani bir saat her yayında yaptığı çok kazanıyorum muhabbetini, çok kazanmıyorum muhabbetini sal dedik bana. Mesela adama diyorum ki oğlum e, influencerlar yüzde elli vergi ödüyor diyorum. on da kazansan, milyon da kazansan yüzde elli vergi ödüyorsun ya. Bunu söylüyorum, bırak artık şu fakir edebiyatını diyor adam bana. Oğlum ne alakası var? Vergiden konuşuyoruz. Cebimdeki paradan bahsetmiyorum. Evet biraz sıkıntılı bir arkadaş. Beni izliyorsan canımsın. Alınma, darılma. Ama enteresan bir karaktere benziyorsun.
Alsın bakalım. Silmiyorum. Reis ne zaman yapacaksın? Görgüsüz mına koyayım saynası, mına kodum saynası demiş. Lütfen kaldırır mısın? Bana öylesine bir anlık yazdım. Yeni aboneyim zaten. Hadi krallar yerden Elraennciyiz, takipteyiz. Cengiz.
Bir tek Syne'yi sevmiyormuş. <chuckles>
<laughs> Oğlum şu Elraenn abi bugün R P olacak mı abi? Abi çık, çıkar göster. Seagate ışı ışı yok mu R P'miz? Team. Sakso. Pardon. Eğlencesiz takipteyiz. Sayna'nın amına koyayım abi. Bir de evet Sayna'ya niye söversin ya? Ne günah var oğlum Sayna'nın? İki sene olmuş. Harbi mi lan? Oğlum bu çocuk evlenmiş, çoluk çocuğa karışmıştır ya.
Oha!
Bunu açın ya. Bu çocuk büyümüştür oğlum. Ne ya o?
Talebi ne zaman atmış?
Ne bileyim. Ya he he. Vay şerolar. Kel Eren hepinizin amına koyayım. Lütfen bana mı kaldırın? Siktir lan sen iyi.
Selamünaleyküm. Biri bana laf etmiş galiba abi.
Kardeşim sen hayırdır niye bütün... Biri sana klavye delikanlısı demiş.
Ha.
Ee, söylediğim laf çok koydu ona demiş. Ondan sonra çıldırdı demiş. Göt. Ondan sonra gelmiş Elraenn'in kanalından bile banlamış. Hırsa bak falan tarzında bir yorum yapmış.
Yarrağımı yesin o benim. Nick'i ne?
<laughs> Nickini bilmiyorum lan, reddettim.
Eee, yarrağımı yesin o benim. Amsalak ya.
on beş yirmi dakika bana küfür etti demiş. Öyle dokundu ki ger- gerçek konuştuğum için yediremedi dedi.
Ben mi? O! Doğru demiştir. Biliyorsun beni, ben yediremem öyle şeyleri.
<laughs>
Batar bana.
Reddetmedin abi. Kabul mü ettim onu? Açıldı mı bana onun?
Cevap vermedin herhalde direkt.
Yok cevap ver, cevap vermemişim. Dur bakayım. Nerede o? Gikas Kaan ha bak şey Arslaner.
Baksana loguna.
Loguna bak. Ne demişse bir baksana kendi için Arslaner'e. Yayınında da söylediklerim zoruna gitti. Banlama zorundaydı. Banladıktan sonra da küfür etmeye başladı. Sikkırı. Hadsiz klavye erkeği işte. Realde görürsem iki tokatla bayıltırım demiş.
Bayıltır kardeşim benim. Ama keşke bunları gelip senin şeyine yazmasaydı da bana yazsaydı, yeseydi de götü. Bakayım. Arsenal alt tire.
Ben de dedim ki çok ağır konuşmuşsun. Ayıp, terbiyesizlik yapma. Hayırdır lan Altan'a dedim. Alttan.
Bunları şey yapacaksın ya, açıp açıp banlayacaksın. Aç ben bir daha banlayayım. Kudursun.
<laughs> Bak bakayım sana ne yazmış. Ama böyle hoşuna gitmeyen şeyler varsa okuma.
Ne yazmış? Yok lan hiçbir şey yazmamış ki. Siktir git. Gikas ne biliyorsun da konuşuyorsun. Fırça bıyıklı sus amına koyayım yazmış. Buna mı o kadar aldı, şey yapmışım ben sonra gelip buradan banlamışım.
<laughs> Fırça bıyıklı mı demiş.
Çok ağır konuşmuş lan.
<laughs> Bu arada o kadar küfür etmemiş. Ben ekledim onları.
He, peki ne demiş özetle? Ben ekrana bakamıyorum bir yandan şey
Ya şey demiş işte ya.
Tema aynı, küfür az.
Tema aynı. Küfür etmeye başladı.
He, he.
Hadsiz klavye erkeği demiş ama geri kalanını ben ekledim.
Ben bu arada bana bir şey diyeceğim. Bana fırça bıyıklı diyen bir adama hayatta ben kendimle taşşak geçiyorum lan. Bana fırça bıyıklı dese ne diyeyim? Bana fırça bıyıklı denin senin amına koyayım mı diyeyim yani?
<laughs>
Çok saçma değil mi yani?
Abi bence bilgisayar E P'nin banını kaldır bence. S G. Etek var abi. Abi özüm gerçekten yeni takip etmeye başladım zaten. Evet ya bunu kaldıralım. Bu çocuk yazık. S G'yi bilmiyormuş. S A yarram yazmış. Alsun abi yine de seviyorum seni. Yeşil uzaylı dansı görmek istiyorum. Siktir git amına koydumun hayatı. Tukan abi Rusya'da yaşıyorum. Bir yıl sonra Bursa'ya geleceğim. S A yarram amına koyayım. Amına koydumun hayatı. Bankayım beni amına koyayım. Senin ciddi sıkıntıların var oğlum. Sen Rusya'da kal. Siktir et. Siktir et kal orada kal. Ben de seni seviyorum ama. Abi çocuk küfür etti ona dedim sikini izliyorum zaten arada chat'e bakıyorum. Arkadaşlar bakın birine mal amına koyayım demeyin zaten de diyecekseniz de nickini seçip deyin abi. Bilelim abi ben ne bileyim kime dedi. Bana mal demen de önemi yok. Biz yine söylüyorum chat'in düzenini oturtmaya çalışıyoruz. Yoksa bize mal denilmiş, fırça bıyıklı demiş, yok kuru göt denmiş, yok işte amına koyayım tipini sik. Bunlar umurumuzda değil yani hani. Aa bana mal dedi falan. Böyle bir şey olmuyor. Sadece bu düzeni oturtmamız lazım. Bir kaliteyi tutturmamız gerekiyor. Derdimiz bu.
Ya bir de mesela belli oluyor abi toksik mesela. Şimdi bana chat'ten yazmış, "Senin ben amına koyayım." yazmış. Şimdi ben bunu senden banlayacağım mesela. Diyecek ki ben Gikas'a küfrettim, ba al yine kaldıramadı beni ban e ki seni banlayacağım, sen mal bir orospu çocuğusun çünkü.
Evet.
Toksiksin işte yani.
<laughs>
Seni niye banlamayalım? Bize bir geçerli sebep söyle.
Gikas benden de sinirli ha böyle şeylere. Vallahi diyorum.
Ya hayır bak ben s ben yayında da şey yaparım. Toksiklere ben sallarım. Ama gelip bana o mesela o çocuk başka bir şey yapmıştır illa yani. Yoksa bana ne fırça bıyık dediğine ben başlığıma
Bir, e, sen bir de fırça bıyık dedik de gelip de benim kanaldan falan banlam uğraşmazsın ona yani.
Ben kendi kendi başlığıma poğaça yanak yazıyorum amına koyayım. Bana ne yani fırça bıyığından ya?
<laughs>
Köseyim diye ben kendimle dalga geçiyorum. Fırça bıyığa mı takılacağım?
Ya arkadaşlar en önemli şey tahammül. Yani bunu her gün maruz kaldığınız zaman şey oluyorsunuz böyle artık hani. Abi siktir git diyorsun. O tepkiyi gösterdiğin anda e, bunu bilmeyenler veya şahit olmayanlar hemen sana tepki gösteriyor. Ne var yani sana çocuk bir mal dedi diye ne bu sinir falan diyor. Halbuki konu o değil. Konu o tarz insanları görmekten sıkılmak yani bu. Dikkat edin chatte bana iki tür insan vardır davranış biçimi. Bir Allah sabır versin abi sana diyenler vardır. Abi de abartmadım mı diyenler vardır. O abartmadım mı diyenler üç dört senedir bunu yaşadığımızı düşünmeyen.
Fırça bıyıklı seni. Bunun biz devamını nasıl gidiyorum?
Ya
Altı sayfa değiştirme var abi.
Alındım abi, sana özelden söveceğim şimdi.
O dört N'nin talep yazısının arkasında kaldı muhtemelen. Bir F beş atarsan abi düzelir diye düşünüyorum.
Bu nasıl oluyor? Yeniden eskiye, eskiden yeniye diyoruz.